Ordu Valisi Tuncay Sonel, her hafta çarşamba günleri gerçekleştirdiği Halk Günü toplantıları kapsamında vatandaşlarla bir araya geldi. Valilik toplantı salonunda toplam iki yüz elli sekiz vatandaşı çalışma arkadaşları ile birlikte dinleyerek dertlerini çözmeye çalışan Vali Sonel, vatandaşların kendisine ilettiği ekonomik, iş, sağlık olmak üzere her türlü isteklerine çözüm bularak hayır dualarını aldı ve gerekli gördüğü hususlarda da ilgili kurum müdürlerine talimatlar verdi.
Kartımı almak için yardım istiyorum. Özel güvenlik kartımı almak için. Hatırladınız mı?
Hatırladım.
Çok çok soruyordu sizi.
Sizi göreyim mi? Hatırladım ya. Hoş geldin ya. He, hatırladım, hatırladım.
Hepsini çok sevdim ya. Allah sizi bu sene başımızdan teşekkür ettim.
Sağ ol, sağ ol. Otur.
Ben böyle
Otur teyzem benim, otur. He, he, he.
Size okulun orada rastlamıştım.
Evet. Evet, evet, evet. Gel bak, oyuncak var. Tamam. Tamam, söz. Ya söz, söz. Gel, gel teyzem benim. Gel. Satranç. Ne olmuş lan Mert? Mert'i niye yordunuz buraya kadar?
Ben sizi görmek istedim.
Mert, tam böyle şey, işin yok şortu. Oturma, bekleme. Var mı benden bir isteğin?
Size yardım.
Ben gelirim ben senin eve. Bir gelirim ben eve. Mert'e bir gideriz, epey bir gitmiyoruz. Tamam, çay içmeye geldim. Ne? Sarılabilirsin tabii. Evet.
Zehir çekebilirsin.
Evet. Maşallah çocuklar çok tatlı. Sarıldık mı? Heh.
Şimdi şöyle isteyin.
Heh. Tamam verdik. Sarıldıktan sonra tablet olmaz mı?